İkinci cilt 38. mektup. İnsan ile Allahü Teala arasında en büyük perde insanın nefsidir. Nefsini bırak da bana gel. Aradığın güneşi örten bulut sensin. Kendini bil buyuruldu. Nefsin aradan kalkması vicdani, kalbe ait ve zevki bir iştir. Söz ve yazıyla bildirilemez kitap okumakla anlaşılmaz. Ezelde ihsan edilmiş olması ve Allahü Teala'nın cezbetmesi, çekmesi lazımdır. Sebepler alemi olan bu dünyada muhabbet şartı ile bir velinin sohbeti kâfidir. Muhabbet çok olduğu kadar onun kalbinden yayılıp kendine gelen feyizlerden, marifetlerden çoğunu alıp kemalata kavuşur. Kişi sevdiği ile beraberdir. Hadisi i şerifi bunu haber vermektedir.